Merhabalar, Büyük Beyaz Filo'ya hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar, en son Japon Destroyer ağacının torpido bot dalını tanıtırken bu ağacın 9. seviyedeki mükemmel ötesi üyesi olan Yugumo'da kalmıştık. Ve bu ağacın zirvesi olan Shimakaze'ye maalesef benim işteki yoğunluğumun özel hayatıma yansıması sebebiyle bir süre tanıtacak kadar vakit ayıramamıştık. Şimdi elimde güzel bir Shimakaze videosu var. Her ne kadar <laughs> ağır bir mağlubiyet videosu olsa da Shimakaze'nin oynanışının nasıl olması gerektiğine dair güzel bir örnek barındırdığını düşündüğüm için bu videoyu seçtim. Dolayısıyla hiç bekletmeden size Shimakaze'yi tanıtıp, gösterip olabildiğince de kendi deneyimlerimi anlatıp paylaşmaya çalışacağım. İşin tarih kısmından gireceğim. Shimakaze 2. Dünya Savaşı'nın en kompleks destroyer tasarımıdır arkadaşlar. Japonların yanlış hatırlamıyorsam 18 ya da 19 tane üretmek için tasarladığı, ilkinin sadece prototip olduğu, yani ekranda görmekte olduğunuz Shimakaze isimli destroyer tarihi olarak gerçek olmakla beraber kendisi için planlanan bir sınıfın prototipi olan bir gemidir. Yani ikincisi inşa edilmemiştir. İkincisi yapılmamıştır. Hani bir yapalım da görelim neye benzeyecek gemisidir. Yugumo sınıfının tarihi olarak da daha geliştirilmiş bir versiyonudur. Daha uzun bir versiyonudur ve yanlış hatırlamıyorsam bunda deneysel olarak daha yeni tasarlanmış işte buhar kazanları ve buhar türbinleri kullanılmıştır ki basınç gücünü %50 daha fazla arttırabiliyordu diye hatırlıyorum Yugumo ve Kagero'dan. Dolayısıyla Shimakaze sadece büyük olmakla kalmıyor, baya baya da hızlı bir destroyer. Tarihi olarak da böyle, oyun içi olarak da böyle. Hatta şöyle bir durum var. Shimakaze World of Warships içinde ki en büyük Japon destroyeri. Ağacın zirvesi. Tarihi olarak ne oldu peki? Shimakaze prototip olarak inşa edildiği için ancak 1943'te göreve başlayabildi. İşte birkaç tane seferde bulundu diyelim. Destek seferinde destek güç olarak bulundu. Leyte Savaşı'nda, Leyte Deniz Savaşı'nda biliyorsunuz orada 4 hatta 5 tane farklı muharebe oldu 2 gün içinde. Yanlış hatırlamıyorsam Maya, önce Maya sonra da Musashi'den suda kurtulanları topladı Shimakaze ve güvertesi insan dolu bir halde Samar açıkları muharebesinde yer aldı. Fakat güvertesi insanla dolu olduğu için Japon kuvvetlerinin arka saflarında yer aldı ve hatta bundan ötürü torpido ekipmanını falan kullanamadı yani. Torpido saldırısı yapamadı.
Peki ne oldu? Samar Açıkları Muharebesi'nden sonra Filipinlere geri döndü. Filipinler'de Ormoc Körfezi vardır. Ve bu Ormoc Körfezi'ne Amerikanlar birkaç gün arayla sürekli hava saldırıları düzenlediler. 38. Görev Gücü, Amiral William Halsey'in uçak gemisi gücü. Ve Shimakaze bu uçak saldırılarının, uçak gemisi saldırılarının ilkinde yanında diğer 3 destroyerle beraber bombalanarak ağır bir hasar aldı. Birkaç saat yandıktan sonra da büyük bir patlama eşliğinde suya gömüldü. Ve şu an yanlış hatırlamıyorsam 218 metre derinlikte duruyor. Enkazı 2017'de bulundu veya 2018'de Shimakaze'nin. Hatta şöyle bir şey dolanıyordu. Hani 1944'te gördüğüm modernizasyonda taretlerinden biri söküldü. Hava savunma yerleştirildi yerine diye bir dedikodu vardı. Enkazı bulununca bunun doğru olmadığı anlaşıldı. Hatta enkazın Shimakaze olduğunun anlaşılması için sadece taret değil torpido tüplerine bakmak yetti. Çünkü dünya tarihinde 15 tane torpido atabilen başka bir destroyer yok arkadaşlar. Hani Amerikanlarda Somers var diyeceksin. Onda da 3 tane torpido yatağı var ama Somers'in torpido yatakları dörtlü. Shimakaze'nin beşli. Shimakaze dünya tarihinin en ağır torpido ekipmanına sahip olan, en ağır torpido salvosunu barındıran destroyeridir. Ki bu World of Warships içinde, oyun içinde de böyle. Gel gelelim Shimakaze oynanış olarak Yugumo'dan hayli hayli farklı. Sebeplerini anlatacağım birazdan. Ama ve lakin şöyle Shimakaze aldığınızda ne yapmanız gerektiğini anlatayım. Arkadaşlar, Shimakaze ilginç bir gemi. Neden? Shimakaze de tıpkı Yugumo'da olduğu gibi 3 farklı torpido ile oynuyorsunuz ve yine bu torpidoların arasından oynanış tarzına en uygun olan ikinci sıradaki Tip 93 Mod 3 torpidolar. Neden? Tip 93'ler şurada gördüğünüz üzere 20 kilometre menzile sahip olsalar da 62 knot gibi yavaş bir hıza sahipler ve buna ek olarak görünürlülükleri çok fazla. Dolayısıyla tespit edildiklerinde rakibe çok fazla manevra için zaman ve alan tanıyorlar. Bir diğer yandan da F3 torpidolar var. Bunları da hakikaten böyle destroyer oynanışının ciğerini sökmüş deli, manyak ve aşırı usta oyuncular bununla baş edebilir. Neden? Çünkü menzili 8 kilometre. Ancak 76 knot gibi saçma sapan insanüstü bir hıza sahip. Aynı torpidolar Yugumo'da da vardı. Tekrar ediyorum. Oynanabilir mi? Oynanır. İyi bir destroyer oyuncusuysanız oynarsınız. Ben o kadar iyi bir destroyer oyuncusu olarak görmüyorum kendimi. Dolayısıyla bunu tercih etmiyorum.
Yani genelde ölüyorum ben <laughs> fazla cesur olduğum noktalarda. Dolayısıyla oynanış rahatlığı açısından en uygun olanı Tip 93 Mod 3. Eğer çok iyi bir destroyer oyuncusu olduğunuzu iddia ediyorsanız Tip F3'lere geçebilirsiniz. Ancak bu 20 kilometrelik torpidoları aklınız varsa kullanmayın. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Hani boş iş. Yükseltmelere gelirsek 1'in 1'i, 2'nin 2'si. Burada nişan alabildiğimiz için 3'ün 3'ü diyorum sebebine gelince. Arkadaşlar Shimakaze her ne kadar oyunun en iyi torpido botlarından biri olsa da aynı zamanda full topçu botu gidildiğinde şaşırtıcı derecede etkili olabilen bir destroyer. Neden? Çok basit. Çünkü Shimakaze'de şurada gördüğünüz aynısından Yugumo'da da olan 127 milimetrelik 6 tane top var 3 tarette ve bunlar daha önce de söylediğim üzere Japon patlayıcı mermisi attığı için özellikle destroyer çarpışmalarında karşı destroyer'e çok yüksek alfa hasarı, yani temas hasarı veriyor. Dolayısıyla ağır vuruyor. Hani Shimakaze torpido bot gidilir ancak full topçu botu giderseniz de üzülmezsiniz. Böyle geniş bir palete sahip olan bir gemi diyebiliriz Shimakaze için. Burada ben itişe verdim. Neden Shimakaze? Çünkü sissiz oynanmayan bir gemi. Yani sissiz, şurada gördüğünüz üzere sis haricinde başka bir seçeneğiniz yok. Kagero ve Yugumo'da sis yerine dolum modülü alabiliyorken Shimakaze'de bunu alamıyorsunuz. Dolayısıyla oyun oynanışı olarak Shimakaze, Kagero ve Yugumo'dan kendisinden önce gelen 8. ve 9. seviye Japon Destroyer ağacının torpido bot dalının üyelerinden farklı. Sisi aktif olarak kullanacağınız için sis içinde hızlanıp yavaşlamak için itiş modifikasyonu 1 sizin yardımcınız olacaktır. Ancak olur ki dönüş isterseniz o da mantıksız olmaz. Shimakaze manevra kabiliyeti çok da mükemmel olmayan bir destroyer. 5'te tabii ki gizlenme alıyoruz. 6'da da isterseniz torpidoların dolumunu %15 kısaltırsınız ki tavsiyem bu şekilde. İsterseniz de ana bataryanın dolumunu kısaltırsınız. Diğer destroyerlerle çarpışırsınız. Tercih sizin. Ha, bir de bunun Legendary modülü var. Yani efsanevi modülü var. Bunda da ne yapıyor? Burada gördüğünüz üzere torpidoların dolumunu %25 kısaltırken torpidoların dönüş süresini, yani torpido tüplerinin dönüş süresini %70 arttırıyor. Ve torpido tüplerinin kırılma şansını da %50 arttırıyor. Bundan ötürü acaba diyorsunuz. Tavsiyem topçu botu gidecekseniz dolum alın. Torpido bot gidecekseniz torpido dolumu alın.
Bu arada bu %50'ye de takılmayın. Burada zaten şansları düşürüyoruz. Bir de kaptan becerilerini de düşürüyoruz. Şurada gördüğünüz üzere öncelikli bakımla. Kaptan becerilerine geldiğinizde öncelikli bakım, son gayret, amir, gizlenme. Bir defa bu dördü şart arkadaşım. Ha, bundan sonra ne yapacağınız tamamen size kalmış. İlla benim gibi radyo lokasyon almakta şey yok yani. Şart yok. Neden? Abi Shimakaze'de full torpido bot gidebilirsiniz. Veya Shimakaze'de şurada gördüğünüz Swift in Silence, yani sessizlik içinde hız kaptan becerisini alabilirsiniz. Veyahut Shimakaze'de radyolokasyon alabilirsiniz benim gibi. Almazsanız da onun yerine topçu botu giderseniz şurada korkusuz dövüşçüyle şurada şeyi alırsınız. Ana batarya dolumunu kısaltan kaptan becerisini alırsınız. Canınızı da yükseltirsiniz. Ana bataryanız insan gibi değil hayvan gibi vurmaya başlar. Ama diğer DD'lere. Shimakaze her ne kadar çok iyi bir destroyer olsa da, topçu botu kabiliyeti fena değilse de Shimakaze gerçek anlamda oyunun en güçlü torpido botlarından biri, belki de en güçlüsü. Ancak kendi zaafları da yok değil. Shimakaze'nin gizliliği şurada gördüğünüz üzere full kaptan becerisi ve yükseltmelerle 5.6. 8. seviye Kagero'nun 5.4, 9. seviye Yugumo'nun 5.5. Shimakaze hem Kagero'dan hem Yugumo'dan daha büyük, gövdece daha büyük bir destroyer olduğu için haliyle de görünürlülüğü daha fazla. Buna rağmen Shimakaze hala 10. seviye destroyerler arasında en yüksek gizliliğe sahip olanı ve bu gemi oynanırken bu gizlilik Shimakaze'nin en büyük taktik silahıdır. Shimakaze'nin canına baktığımızda 17.900 can görüyoruz ki bu onu yani 10. seviye destroyerler arasındaki en düşük canlardan biri yapıyor. Onu birazdan zaten bir maç örneğinde anlatacağım. Dolayısıyla hemen bir maç göstereyim size. Yenildiğimiz bir maç ama mevzu zaten bakın ne kadar kazandım demek değil. Mevzu bakın bu gemiyi ben nasıl oynarsam verimli olabiliyorum. Dolayısıyla hemen oraya geçelim. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz üzere bir full 10 eşleşmesindeyiz. Barkın ve Rasim'le beraber Immelmann, Moskva, Shimakaze üçlüsü olarak girdik. Ancak karşıda da yine Worcester, Stalingrad ve Smoland olmak üzere 3 tane radar var. Nakhimov var. Oyunun en OP uçak gemisi şu an 10. seviyede. Dolayısıyla işimiz zaten baştan zor olacağı belliydi.
Ancak tekrar ediyorum, biz bu maçı her ne kadar kaybetmiş olsak da Shimakaze'nin nasıl oynanması gerektiğine dair güzel bir oynanış sergilemiş olduğumu düşündüğüm için bu maçı seçtim ve olur ki her maçta siz Shimakaze'yi veya herhangi bir destroyer'ı yeteri kadar düzgün oynadığınızda takımınız da iyi oynarsa kazanıyorsunuz.
地中 海最強の戦艦 の一隻、リッ トリオはここだ。さあ、指揮官、敵の度 肝を抜き に行こうではないか。
Neticede bu bir takım oyunu. Takımınız bok gibi oynarsa siz istediğiniz kadar iyi oynayın, hiçbir şey yapamıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar Shimakaze ile veya herhangi bir destroyer ile maça başlarken öncelikle aklınıza bulundurmanız gereken iki şey var. Bunlar da ilk, bir defa uçak gemileri eğer akıllılarsa önce sizleri arayıp bulacaklardır. Dolayısıyla hemen sazan gibi turboyu açıp ileri basmayın. Bir bekleyin, o uçak gemisi böyle geçmek istediği yerlerden geçsin. Atlamayın hemen ileri doğru. Her ne kadar Shimakaze'nin gizliliği çok yüksek olsa da bu uçak gemisine tespit edilmeyeceği anlamına gelmiyor. Hele ki bu akıllı bir uçak gemisiyle sizi tespit ettiği gibi yeriniz nerede ve o noktadan itibaren nereye kaçabileceğinizi az buz tahmin edebileceği için eğer kafayı da size takarsa illaki sizinle uğraşacak ve oyunu size zorlaştıracaktır. Dolayısıyla Shimakaze oynanışında ve diğer Japon destroyer oynanışında dikkat etmeniz gereken ilk şey arkadaşlar, asla görülmeyin. Nerede olduğunuz konusunda hiçbir fikir vermeyin. Kendinizi unutturun. Kendinizi unutturun. Kendinizi unutturun. Kendinizi unutturundan kastım, saklanın ve her torpido dolumu geldiği gibi o torpidolara basmayın. Şimdi ben mesela burada Shimakaze ile kepe girdim. Shimakaze ile kepe girmemin sebebi benim sisim var. Yugumo'da veya Kagero'da olduğu gibi sisin yerine torpido dolumu alamayacağım için burada sis zaten şart olan bir şey olduğu için dolayısıyla ben Shimakaze oynanışını tamamen sis etrafında kurgulayarak yapıyorum. Nakhimov burada bakın, ben kepin içine girmiş olduğum için kepin içinde bir destroyer olduğunu biliyor. Dolayısıyla direktman geldi ve beni arıyor. Eğer ki benim havadan görünürlülük halkam çok küçük, bakın mini haritada. Olur ki o benim havadan görünürlülük halkamın içine girerse beni tespit edeceği için eğer onu yapması halinde direktman sisi basacaktım ki adam burada beni tespit etmedi, ben de sisi basmadım. Şimdi Shimakaze'yi ben bu arada kendi seviyesindeki diğer destroyerlerle karşılaştırdım. Bakın burada beni tespit etti ve direktman dalış yapıyor.
エンジン ブーストを始動する。
Tabii ben bu arada cap'i almış olduğum için bakın vurabilecek mi? Vuramadı. Cap'i almış olduğum için direktman buradan sıvışıyorum. Arkadaşlar Shimakaze 10. seviyede tüm destroyerler arasında en düşük ikinci cana sahip olan destroyer ki 17.900 canı var. Kendisinden daha düşük cana sahip olan tek destroyer Somers. Somers'inkini hatırlamıyorum canını şu an.
Ana batarya kalibresi 127 mm, ortalama bir kalibre. Patlayıcı hasarı 134.843 DPM olarak, yani dakika başına düşen patlayıcı hasarı. Ki bu en düşük ikinci patlayıcı DPM'i oluyor 10. seviyede. Bundan daha kötüsü zaten 86.197 ile Elbing, ki kaldı ki Elbing de patlayıcıyla oynanan bir destroyer değil. Kaldı ki Elbing esasında bir destroyer de değil. Shimakaze'nin dolumu yavaş. 5.7 saniye. Ki bu onu 10. seviye destroyerler arasında en düşük 4. doluma sahip destroyer yapıyor. Yani daha yavaşları Elbing 7.1, Kleber 7 saniye, Somers de 6 saniye. Yine Shimakaze'nin ana batarya menzili de düşük. En düşük 3. menzil. 11.4 kilometre ile. Hani daha kısa menzile sahip ana batarya menziline sahip destroyerler Halland ve Gearing.
これはなかなか新鮮で面白 い体験だな。
Ancak onların torpido menzilleri uzun. Tıpkı Shimakaze'de olduğu gibi. Her ne kadar Shimakaze'nin dakika başına düşen DPM'i, yani dakika başına düşen patlayıcı hasar düşük olsa da alfa hasarı en yüksek 3. Yani en yüksek 3. temas hasarına sahip patlayıcı mermilere sahip Shimakaze. Yani daha ileri sadece 152 mm'lik topları olan Ragnar ve 127 mm'lik topları olan Hayate. Shimakaze sadece 10. seviyede değil, bütün oyunda en çok torpido sayısına sahip olan destroyer demiştim. 15 tane torpidosu var. Ki burada da gördüğünüz üzere bir Hayate'yi sisin içinde durduğu zaman çok kolay bir şekilde avlayabiliyorsunuz. Bunu sisin içinde duran herhangi bir şey için yapabiliyorsunuz. Yeter ki hidroakustiği olmasın. Shimakaze, Hayate ve Harugumo ile beraber en ağır vuran torpidolara sahip 23.767. Bunlar 12 kilometrelik torpidolar mı 8 kilometrelik torpidolar mı hatırlamıyorum. 12 kilometrelikler zaten ortalama menzil, 8 kilometrelikler kısa menzil. 67 knot hızı var bu torpidoların. Ortalama bir torpido hızı sayılır ama dediğim gibi hasarı çok yüksek. Gel gelelim Shimakaze'nin torpidoları aşırı derecede ağır vurduğu için oyunun en yavaş dolan ikinci torpidolarına sahip 10. seviyede. Yani daha yavaşı sadece Harugumo 171 saniye. Hayate de Shimakaze ile beraber 153 saniyede doluyor. Dolayısıyla en yavaş dolan ikinci torpidolar. Shimakaze'nin torpido görünürlülüğü nasıl diyeceksiniz? Ortalamanın altında, yani iyi. 1.7 kilometre torpido görünürlülüğü var. Dolayısıyla 67 knot hıza sahip olduğu için de düşmana çok bir manevra şansı vermiyor bu torpidolar. Bir de bunları tabii ki 3 tane yataktan atarak 15 tane olacak şekilde halı gibi serdiğiniz için bu torpidoların önüne çıkan her şey yani bir mucize olmadığı takdirde kesin ölüyor.
魚雷、撃て。
Shimakaze'nin 39 knot hızı var. Ortalamanın üzerinde bir hız ve zaten tarihin en hızlı destroyerlerinden biri. Tarihin en hızlı Japon destroyeri. Dönüş halkası çok ince değil. 690 metre dönüş halkası var. Dolayısıyla bu boyutta bir destroyer için geniş sayılır. Ama yine de ortalama. Ve Shimakaze'nin en güçlü olduğu alandan bahsetmek gerekirse ne demiştik? Gizliliği full donanım ve kaptan becerileriyle 5.6 kilometreye kadar düşen bir gizliliğe sahip Shimakaze ki bu onu 10. seviye destroyerler arasında en yüksek görünmezliğe sahip bir şekilde bırakıyor. Hani kendisinden sonra gelen destroyerler gizlilik babında Somers, Yueyang ve Vampir 2 ki bunların üçü de 5.8 gizliliğe sahip.
魚雷が命中だ。私の覚悟はこれくら い当然だ。魚 雷命中。何当然のことだ。
Dolayısıyla gizlilik söz konusu olduğunda Shimakaze ile kafa tutabilecek bir 10. seviye destroyer yok. Ama 8 ve 9'da var.
エンジンブース ト を始動する。
Bunlar da yine Japon olmak üzere Kagero ve Yugumo. Tabi Asashio ve şey de var 8. seviyede. Asashio ve Yukikaze de var da onlar da Kagero sayılır 5.4 ile. Şimdi arkadaşlar Shimakaze. Biraz oynanışından bahsedeyim. Arkadaşlar benim Shimakaze ile bir video çıkarmak için bayağı sayıda bir maç attığım bir dönem oldu. Zaten bu maçı da o dönemdeki videolardan birinden seçtim. Mevzu şu. Shimakaze ile doğru oynanış tarzı ister maçın başında ister maçın ortasında olsun, nerede olduğunuzu kesinlikle belli etmemek üzerine kurulu olmalı. Şöyle ki
駆逐艦発見。
torpidolarınızı düşmanın olası manevraları üzerinde kurgulayarak atarsanız, boşaltırsanız çoğu zaman boşa sıkmış olursunuz.
敵戦艦発見。
Torpidolarınızı dolduğu gibi kullanmak yerine hamlelerinden çok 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 emin olacağınız düşmanlara emin olduktan sonra boşaltmanız lazım. Gerekirse bir dakika bekleyin o torpidoları atmak için. Gerekirse 2 dakika bekleyin ama o düşmanı gözlemleyin. O düşman zigzag mı yapıyor? O zigzag, o düşman akıllı mı? O düşman ada kenarından dönecekken aniden durup bekliyor mu?
これはなかなか新 鮮で面白い 体験だな。
Bunları gözetleyin. Çünkü bu şekilde bir düşmanın hareketlerini okuyup ona göre torpidoyu hangi istikametine atacağınıza karar verip sağlıklı bir torpido isabeti yapabilirsiniz. Ama olur ki torpidolarınız dolumu geldiği gibi boşaltırsanız ne oluyor biliyor musunuz? Rakibi yeteri kadar iyi okumamış olacağınız için bir defa
エンジンブースト解除だ。
Torpidolarınızı ıskalama ihtimaliniz çok yüksek.
魚雷命中。
Ve ıskaladığınız bir torpido söz konusu olduğunda da bunu size zararı esasında torpidoların ıskalaması değil, torpidoların geldiği yön itibariyle düşmana sizin nerede olmuş olabileceğinizi belirtmenizdir.
当然 のことだ。魚 雷命中。
Yani şöyle diyeyim size. Karşıdaki mesela Shikishima değil mi? Torpidoların nereden geldiğini gördüğü için şu an burnunu o istikamete döndü. Ve bundan sonra benim o Shikishima'ya sağlıklı bir torpido hasarı verebilecek bir salvo yapmam için bu adamın ya sağına ya soluna çaprazına ya da çaprazına geçmem lazım. Ben bir defa bu adamın yerimi belli ettiğim için adam bundan sonra hep bu noktaya karşı burun dönecek.
発煙 装置始動。
Burada niye sis bastın? Yerini belli etmiyor mu diyeceksiniz. Arkadaşlar tepemde uçak gemisi var, Nakhimov var. Uçak gemisi beni spotlayacağı için zaten açık bir hedef haline gelecektim. Dolayısıyla madem tepemde gezip beni spotlayacak, ben sis basayım. En azından tepemde gezerken beni görmesin.
煙 幕の展開完了だ。
Şimdi burada torpidoların dolumunu bekliyorum haliyle. Karşıda ne var? Bir Venezia var, bir Shikishima var. Dolayısıyla bunlarla uğraşacağız. Ancak arkadaşlar Shimakaze ile olur da yerinizi belli ettiğiniz takdirde yapabileceğiniz düzgün bir oynanış sergilemek için, düzgün torpido isabetleri yakalamak için yapabileceğiniz, takip edebileceğiniz tek bir taktik var. O da yer değiştirmek. Çünkü Shimakaze ile veya herhangi bir Japon destroyer ile veya herhangi bir torpido botla aynı istikamette, haritada aynı noktada bulunup kendi etrafınızda halkalar çizip torpido atarak bir şey elde edemezsiniz.
敵軍の勝利が目前だ。勝つまで戦えば負け は しない。そう思わないか？
Yani bu oyun böyle oynanmıyor. Hele ki torpidolar böyle hiç oynanmıyor. Bu arada orada Shikishima bakın mesela.
エン ジンブーストを始動する。
Adam orada kenardan çıktığı gibi durdu. Torpido attığımı bildi mi bilemedi mi bilemiyorum. Ancak orada benim torpidolar gittiği için muhtemelen bir noktadan sonra onları görecek ve burnunu bana doğru dönmeye çalışacak ki şu an yapmakta olduğu şey o. Ancak Shimakaze torpidoları çok ağır vurduğu için bir tane torpido yedi orada. İkinciyi de yediğindeki yedi ve öldü.
敵戦艦を撃沈した。
3 kill var, 137 bin hasar var. Ancak bizim takım gördüğünüz üzere sonbahar yaprakları gibi dökülüyor. Dolayısıyla yanımda beni takip eden bir Venezia ve arkamda yine hidrosu olan bir Schlieffen var. Ben Schlieffen'e torpido isabet ettirebileceğimi sanmıyorum. Venezia çok hızlı ve kıvrak. Dolayısıyla o da beni takip ettiği için şu an önceliğim kaçmak. Ben Venezia'ya olur da sıkarsam Venezia'nın tek bir salvosu bile benim canımı okumaya yeter. 15 tane 203 milimetrelik sap mermiden korkun. Hani ben korktum, siz de korkun. Çünkü Venezia, İtalyan kruvazörleri bu oyunda yani herhangi bir destroyerin canını en çok yakabilecek bir iki şeyden biri.
Bir diğeri de tabii ki seken bombalar, yani skip bombalar. Şurada Nakimov arkamdan bunlarla beni arıyor şu an, görüyorsunuz. Ya da Rasim'e doğru gidiyor. Şimdi burada benim torpidolarım gelecek. Dolayısıyla ben karar vermem gerekecek. Schlieffen'e mi atsam, Venezia'ya mı atsam? Venezia sürekli dönüyor. Sis de bastı orada. Schlieffen'in ise hidrosu var. Dolayısıyla ikisine de torpido isabeti tutturmam şahsen benim için zor bir seçenek olacak. Dolayısıyla burada tamamen şansımı denemek için kör sıkıyorum.
撃て。
Torpidoları Schlieffen'e attım.
なかなか新鮮で面白い。
Düşüncem de şurada şuydu. Ya bu adamın hidrosu varsa bile illaki dönecek.
発煙装置始動。
Döndüğünde bari torpidolardan birine olmazsa diğerine otursun. Hani burnuna isabet eden torpido zaten su aldıracağı için amacım bu adama su aldırarak bir hasar verip tüketmeye çalışmak.
エン ジンブースト 解除。
Burada Venezia sisin içinden her ne kadar sıksa da kendini belli ettiği için ben de sis bastım ve sisin içinden ona sıkıyorum.
煙 幕 の展開完了だ。
Japon patlayıcısıyla bakın bu arada bir tane torpido yedi Schlieffen, su alıyor mu?
命中。
Almıyor. Dolayısıyla Schlieffen'i yakmak gerekecek.
敵軍が優勢か。
Ben Schlieffen'e torpidolarla saydıracağım.
何、私の存在をより多くの敵 に知らしめられ る この状況。
Bizim Barkın da Immelman'da sanırım torpido attı ona.
悪くはない。
Schlieffen söndürdü. Eğer ki bir daha yakarsak bu adam yanacak ve ölecek. Ki yaktık burada. Dolayısıyla 4. kile doğru gidiyoruz. Her ne kadar takım kaybetmiş olsa da burada size Shimakaze'nin torpido bot oynanışının, topçu botu oynanışının ve top performansının, mermilerinin ne kadar etkili olabileceğini gösterebildiğim bir maç olduğunu düşünüyorum. Burada orada ne var? Arkamda Schlieffen hala geliyor ve bana sıkmıyor. Ve muhtemelen o burada yangından öldü.
敵戦艦を撃沈した。
Orada bir Montana var.
アリ ーベテ
Eğer ki menzilime girerse adı arkasından çıktığı gibi sıkacaktım. Ancak Montana öldü. 4'e 3 kaldık. Esasında şu noktadan sonra o Venezia'yı öldürebilecek bir zırhlımız olsaydı bu kanatta belki bu maçı taşırdık, belki çevirebilirdik, kim bilir. Ancak bu maçı biz kaybettik. Gel gelelim arkadaşlar, Shimakaze oynanışında tekrar ediyorum. Dikkat edeceğiniz iki şey: torpidolarınız dolduğu gibi boşaltmayın.
戦闘終了 まで残り5分か。
Rakibi okuyup bekleyin. İkincisi de oldu ki torpidolarınız ıska gitti.
最後まで悔いのない 戦いをしよう。
Tekrar orada bekleyip aynı yerden atmayın. Pozisyon değiştirin. Haritada yer değiştirin. Çünkü bir defa Shimakaze torpidolarının nereden geldiğini gören düşman o haritada ondan sonraki hamlelerini sizin nerede olmuş olabileceğinize hesaplayarak alacaktır.
敵軍が優勢か。何、私の存在を よ り多くの敵に知らし められるこの状況。
Ona bu şansı vermeyin. Sürekli yer değiştirin Shimakaze ile.
悪くはない。
Torpidolarınız boşa çıkarsa yer değiştirin.
何、このビクトリオの事故には。
Boşa çıkmazsa da killerin tadını çıkarın.